Ticaret Bakanlığı'nın paylaştığı güncel rapora göre e-ticaret hacmi iki bin yirmi üç yılında bir önceki yıla oranla yüzde yüz on beş artarak bir nokta sekiz trilyon liraya ulaştı. iki bin yirmi dört öngörüsü ise üç nokta dört trilyon T L. Size bu rakamlardan bahsediyorum çünkü e-ticaret treni hala kaçmış değil. Biz de bundan yola çıkarak en kapsamlı e-ticaret uzmanlık programını sizlere duyurmak istiyoruz. Bu eğitimle beraber online pazar yerinden kendi web siteniz üzerinden satış yapmaya, sosyal medya pazarlamasından yapay zeka araçlarının kullanımına, GoogleAds reklamlarından Meta reklamlarına, ürün paketlemeden kargolamaya kadar yüz yirminin üzerinde konuyu öğrenmiş olacaksınız. Ve bunlarla kalmıyoruz. Müfredatımızda sürekli yeni güncel konular ekleyerek e-ticarette rekabet edebilmenize olanak sağlıyoruz. Eğitimimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.